Ve evet dostlar, Bitcoin'de bir şeyler oluyor. Uyuyan büyük hesaplar uyanıyor ve tam on yıldır uykuda olan bazı gizli Bitcoin hesapları harekete geçiyor ve çok iyi izleyin dostlar. Birazdan anlayacaksınız ki dananın kuyruğu da kopacak. Muhtemelen birçok şey için son on gün içerisindeyiz. Ne yapmamız gerektiğini merak etmeyin, adım adım anlatacağım ama altcoin'lerde bakın şu an kıran kırana bir savaş içerisindeler. Ne savaşı? Yükseliş savaşı içerisindeler. Yalnız tüm altcoin'ler için önemli bu uyarım da var. Bakın son canlı yayında biz bir haftalık böyle mega altcoin sepeti yaptık ya. Hatta daha yayın bitmeden S X P'dir, BitTorrent'tir, bunlardan canlı canlı kazanmaya başladık zaten. O güzel sepet sonrası zaten bayağı bir mail geldi sizden. Çok teşekkür ediyorum. Ama bir haftalık sepet yaptık diye illa biz o sepeti bir hafta boyunca taşımamıza gerek yok. Karı gördüysek bam bam yapıştırıp da geçmeyi bilmek lazım. Özellikle bu piyasalarda detayları ve neden böyle bir uyarı yaptığımı da az sonra size anlatacağım. Ve X R P tarafında da yatırımcıları mutlu edebilecek gelişmeler de olabilir dostlar. Onları da konuşacağız. Şimdi isterseniz şöyle bir genel bir piyasa analizi yapalım ve Bitcoin'de yetmiş dört bin dolarlık hedefe doğru da ne alemdeyiz? Yani oraya doğru gidiyor muyuz? Ona da bakalım ve son uyarıları da tabii ki de yapalım. Şimdi hani anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir ve bam bam başlıyoruz dostlar. Dün gece dolardaki şok yükselişin ardından bugün de B I S T'teki yani borsadaki düşüşler ne oldu? Yatırımcıları birazcık artık bu dönem sonrasında arzı sınırlı olan gümüş, bitcoin, altın gibi varlıklara özellikle Türkiye'de yönlendirebileceğini düşünüyorum. Hani bu işe illa böyle bir olumlu yönden bakmak gerekirse, umutları taze tutmak gerekirse bakın ekranda görüyorsunuz dostlar. Çünkü umuda da ihtiyacımız var her zaman. Dolar T L ters grafiğinde inanılmaz bir fiyat boşluğu var dostlar. Bakın burada deli gibi bir fiyat boşluğu var. Bu fiyat boşluğu ancak T L'nin dolar karşısında değer kazanmasıyla kapanabilir. Genelde de bunlar kapanmayan meyillidirler. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi evet bakalım geçiyoruz. Dün bu gece bu olaylardan sonra bir tweet attım abi. Bugün on üç yıllık Bitcoin iki yüz yıllık bankaları piyasa değeri olarak ezip geçiyorsa sebeplerinden bir tanesi de herhangi bir ülkeye bağlı olmayışıyla verdiği, piyasaya verdiği merkeziyetsizliğin getirdiği güvendir dostlar. Tabii ben hani bu cümlelerle size koşa koşa gidin böyle Bitcoin alın gibi bir şey söylemiyorum. Çünkü hani piyasalar çok dalgalı biliyorsunuz. Çok yükselecekmiş diye düşüş dalgasına da yakalanabilirsiniz. Her neyse şimdi dün gece doların bir anda tam bir lira birden değer kazanması için çok fazla şey de konuşulabilir ama onları isterseniz başka bir videoda da konuşuruz. Evet, devam ediyoruz Bitcoin'e. Bakın C M E'deki vadeli Bitcoin işlemlerinin son sözleşme tarihi geliyor. Bitimine sadece dokuz gün kaldı. bir Nisan'da bitiyorlar. Bu dokuz günün sonunda neler olabileceğini, yani yatırımcının bu süreçte ne yapması gerektiğini, Bitcoin'de alarm son on beş gün başlığıyla hani böyle bir altı yedi gün önce zaten sizlerle bir videoda paylaştım. O videoyu da izlemediyseniz lütfen kanala dönün izleyin dostlar ama bu sözleşmenin bittiği günlerde genelde Bitcoin'de orta şiddetli veya sert şiddetli hareketler olabiliyor.
Ve yükseliş piyasasındaysak bu Bitcoin'e daha da sert yükseliş olarak yansıyor. Düşüş piyasasındaysak da daha da sert düşürebiliyor ama hani genelde yani bu boğa sezonunda değil, ben ben bu işi en az iki yüz senedir önceden tarih vererek uyarıyorum ama genelde ne oluyor abi? Yani biz on kere bunu söylediysek yedisinde sekizinde bu güzel şekilde sonuçlanıyor. Genelde de bu yükseliş yönünde oluyor. Bakalım neler olacak göreceğiz ama bir Nisan'da bitiyor diye önün arkasına birkaç güne koymak lazım kankalar. Yani bunu da söyleyeyim size. otuz Mart itibariyle ikaz durumuna geçeceğiz ve otuz bir Mart'ta da radarları yakacağız. bir Nisan'da da gözümüz Bitcoin'den başka hiçbir şey görmeyecek dostlar. Çok nadiren yani iki Nisan'a da belki sarkabilir. Tabii ki de yani yüzde yüz olacak demiyoruz ama bugüne kadar çok güzel çalıştı diyorum. Umuyoruz, istiyoruz bundan sonra da çalışsın. bir Nisan'a kadar da çok sert bir düşüş piyasasına girmezsek bakalım, istiyoruz ki çok sert yükselişler bize gelsin. Küçük yatırımcılar da kazansın artık. Yani niye bunu diyorum? Hep babalar, hep babalar nereye kadar? Yani biraz da küçük yatırımcıdan ha, tamam yani hani dokuz bin, sekiz bin, on bin dolardan beri kazanıyorlar ama durgun piyasadayız. Bakalım yönümüz nereye doğru olacak? Neyse, dün biliyorsunuz klasik bir pazar ve pazartesini yaşadık. Para akışına baktığımızda para ne güzel ki çok fazla kripto para piyasasının dışına da çıkmadı. Eğer olsaydı zaten burada aşağı doğru sert yamulmalar görürdük. Şimdi Bitcoin ve altcoin'leri şu an yükselten en büyük güçlerden bir tanesi Amerikan Başkanı Biden'ın tarihin en büyük para basma işine girmesi. Zaten biliyorsunuz darphaneye on bin dolarlık kağıt mürekkep gönderiyorlar abi. Fırından bir milyon dolar para çıkarıyorlar. Hani böyle esprisiyle de söylüyorum ama şimdi bu zaten fason değil de nedir? Yani bunu artık herkes kabul eder herhalde. Dünya bu kadar krizi içerisinde savrulurken arzı sınırlı işte gümüştür, bitcoin'dir, altın gibi varlıkların zaten değer kazanması sürpriz değil. Yani zaten bunu hani sürekli artık söylüyoruz. Neyse, V I X dediğimiz hani bu global piyasaların korku seviyesine baktığımız zaman ya da olası bir kriz beklentisine baktığımız zaman o tarafta çok büyük bir hareket yok. Piyasalarda aşırı bir korku olmadığını söyleyebiliriz. Ancak, ancak dostlar bakın, D X Y dediğimiz bu doların tüm diğer para birimleri, ülke para birimleri karşısındaki durumuna baktığımız zaman bu grafiğin çok fazla yükselmesi bizim gibi kripto para yatırımcıların işine gelmiyor. Bunu bir aklımıza yazacağız dostlar. Dolar güçlü olmaması gerekiyor bizim için. Hani kripto paralar değerli olsun diye. Ve yani mesela şurada size bir şey göstereceğim. Bakın mesela dört beş Mart döneminde şu dönemde D X Y nasıl yükselmiş? Yani dolar nasıl güçlenmiş diğer para birimleri ve aynı tarihlerde Bitcoin'in ne olduğuna bakacak olursak şöyle açıyoruz. dört beş Mart tarihleri bakın. Şu bölge zaten. Şu, şu bölge görüyorsunuz nasıl orada bir düşüş gelmiş. Şurayı görüyorsunuz. Şöyle de yapayım hatta dört beş Mart tarihleri şurada görüyorsunuz. Düşüş gelmiş Bitcoin tarafında. Şunu söyleyeceğim size, para Bitcoin'den çıkmış dolara kaçmış. Bizim bu kanalda kurduğumuz bir denklem vardı hatırlarsanız. Yani krizlerde para önce dolara, ondan sonra da demin söylediğim gibi Bitcoin, altın, gümüş gibi arzı sınırlı varlıklara kaçıyor. Kriz çok büyürse ikinci stepinde, ikinci aşamasında bu oluyor. Genelde orta ölçekli krizlerde para dolara kaçıyor, ondan sonra yavaş yavaş piyasalara tekrar dönebiliyor. Dolayısıyla ben hani doların çok uzun süre güçlü kalabileceğini çok fazla düşünmüyorum. Hele ki işte Apple'dır, Netflix'tir, S and P beş yüz şirketleri Bitcoin almaya başlasın dostlar. Bunlar umarız istiyoruz olsun. O zaman siz zaten şamatayı görün dostlar. Bakın her neyse, kripto para piyasasını genel olarak analiz edersek de teknik analiz dışında genel kripto para ortamında nispeten sakin günlerden de geçmiyor değiliz. Ama tabii ki de X R P'yi burada dışarıda tutuyorum. X R P'nin bağlı olduğu şirket olan Ripple'a kayıt dışı satış gibi suçlamalarla hatırlarsanız geçtiğimiz dönemlerde büyük davalar açılmıştı. Çok yeni yapılan bir duruşmada da ortaya çıkanlara göre de artık borsaların X R P listeleyip tekrar kullanıcılarına X R P al-sat imkanı vermesi için de önleri açıldı dostlar. Son duruşmaya göre X R P'deki yasa dışı satışlar sadece Ripple ve Ripple şirketinin ortaklarının yaptığı satışlardır. Dolayısıyla borsalarda satılan, ne bileyim işte Coinbase'de, Binance'de, orada burada satılan X R P'lerde yasa dışı bir olay yoktur muhabbeti, bu olay gündeme geldi. Ama hani kankalar zaten biliyorsunuz ki kendilerine satılan X R P'ler yasa dışı olabilir diye X R P delist etmedi borsalar. Ben dediler, ben Amerikan yasalarına aykırı hareket edemem. Dolayısıyla Amerika'da böyle büyük bir dava açıldıysa ben bir bekleyeyim abi. Ben bir bekleyeyim, yani borsa olarak bir durayım, bir sakin olayım, bir hani yatırımcıları da zarara uğratmayayım olası bir senaryoda deyip X R P'yi çatır çatır delist ettiler ya da işlemleri durdurdular. S E C ve Ripple bayağıdır biliyorsunuz kavga ediyorlar. Davayı açan kurum S E C diyor ki Ripple C E O'su Brad Garlinghouse ve Chris Larsen'ın şahsi bank hesapları da incelenecek diyor. Bakın bunu mahkemeden istiyor. Ripple bunu reddediyor. Ya Ripple bence bir şekilde bu davadan yırtacak ama kayıt dışı satış işinde bırakın C E O'nun şahsi bank hesaplarının incelenmesi, hani ortaya çıkan haberlere göre karısının bile bank hesaplarının incelenmesi gerekebilir. Bakalım neler olacak, neler gelişecek. Ama Ripple bir şekilde bu davayı geri püskürtür ve X R P çatır çatır borsalara tekrar eklenirse ne olur işte? O zaman siz görün abi X R P'nin yükselişini. Çünkü artık düşe kalka bir şekilde Amerika'dan onay almış değil mi? Bu davadan aklanırsa muhtemelen Amerika'dan işte onay almış olacak ve bence Ripple suçlu bile olsa Amerika sırf elinin altındaki kripto para ekosistemini yıkmak, bitirmek istemeyeceği için ne yapabilir abi? Ripple'ı ve tabii ki de Japonya'ya kaptırmak istemeyeceği için ne yapar? Ripple şirketini patlatmaz. Sen yoluna devam et arkadaş ama seninle sonra hesaplaşacağız diyebilir. Ben böyle düşünüyorum dostlar. Yazın kenara. Bence aynen böyle olacak ve evet, tüm kripto para piyasasında da biliyorsunuz bir yükselen üçgenimiz vardı ki oradan da beklediğimiz gibi hiç de şaşırtıcı olmayan şekilde yükselişte çıktık. Hatta altcoin'lerde bir süredir olan yükseliş beklentimizin nedeni de zaten aynı grafiğin burada olmasıydı. Bakın burada aynısı var. Burada da çok benzeri zaten oradan yükselişe çıkmıştı tüm kripto paralar. Bakalım altcoin'lerde de, tüm altcoin'lerde de Total ikide de böyle bir grafiğin çalışmasını bekliyoruz. Umuyoruz, istiyoruz olsun. Ha olmazsa da anlarız ki yönünü yükselen üçgenden takoza doğru da şöyle bir olayı da çevirmiş olabilir dostlar. Bakın şöyle bir olaya da çevirmiş olabilir. O yüzden o yüzden hani gecikmeli çalışabilir ve tüm kripto para piyasasına bakacak olursak da şöyle bu altcoin'lere birazdan geleceğiz. Sarıyla çizdiğim grafik tamam.
Farklı bir üçgen ama yine sonunda belli bir kırılmanın olabileceğini bize fısıldıyor. Bakın bir önceki kırmızıya zaten hani biri yükselen üçgen, biri simetrik üçgen ama teknik olarak benzer sonuçlar gelebilir. Bakalım onu istiyoruz. Burada da bize diyor ki yirmi yedi Mart'a kadar tüm kripto para piyasasında sert hareketler gelebilir diye bize bu an şimdiden fısıldıyor. Bunu okuyabilene, görebilene fısıldıyor tabii ki de. Şu an tüm kripto para piyasası bir nokta yetmiş beş yetmiş altı trilyon civarında. Piyasadaki o büyük altcoin'ler, bilinen coin'ler şöyle bir yüzde on civar yükselse zaten biz bu Fibonacci'den gelen bir nokta seksen trilyon dolardaki direnci rahat rahat aşarız ve orada da güle oynaya takılırız zaten. O zaman, o zaman kripto para piyasası tüm zamanların en yüksek seviyesine bam bam ulaşarak aynen yeni bir yola girer. Yeni bir hikaye başlar aslında. Gerçi büyük plandan şöyle bir baktığımız zaman ortada da çanak manak aslında çok fazla kalmadı. Yani bu hedeflerin hepsi tuttu zaten. Şöyle bir günlük taraftan da bakalım. Bunların hepsi geldi. Yani ortada yeni bir hikayenin artık yeni bir formasyonla, yeni büyük bir kalıpla başlaması gerekiyor. Demin dedim ya yirmi yedi Mart'a kadar kritik hareketler gelebilir diye. Bakın bu konuda beni destekleyen grafiklerden bir tanesi de saatlik görünümde R S I. Bakın şöyle bir açayım tekrar bizim grafiğimizi. Saatlik görünümde R S I ne yapıyor dostlar? Peş peşe iki kere simetrik üçgen formasyonunu yapıyor ve sonrasında zaten ilk harekette görüyorsunuz nasıl bir, zaten o da tam üçgenin, bu yükselen üçgenin tam böyle bir çıkış noktasına geliyor. Bir tane simetrik üçgen yapıyor, bam diye yukarı vuruyor ve oradan yükseliyor. Şimdi de işte benzer bir simetrik üçgen içerisindeyiz. Bakalım neler olacak. Yani burada yirmi yedi der, burada yirmi dokuz otuz olur ama önemli olan şunu bilmek lazım. Son on gün içerisindeyiz birçok şey için. Ve bakalım, bakalım tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değil ama istiyoruz benzer hareket çalışsın, herkes kazansın istiyoruz. Şimdi tüm altcoin'ler için öncelikle ben son uyarımı yapmak istiyorum. Evet, altcoin'lere geçtik. Normalde bu grafikte şöyle çizelim, hep çizdiğimiz gibi. Normalde bu grafikte biz umuyoruz, istiyoruz ki yirmi dört Mart'a kadar yükseliş gelsin. Kimseye tabii ki de alın satın gibi bir şey söylemiyoruz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama bence çalışmaması için yine de büyük bir neden yok. Ancak iki tane hoşuma gitmeyen durum var. Bunları da söylüyorum. Söylemezsem olmaz abi. Birincisi bu yükselen üçgenin yükselen takoza dönme ihtimali. Az önce zaten şöyle hafiften konuştuk. Yani aşağı yukarı şu şekilde falan yani şöyle. Bir, birincisi bu ihtimal var. İkincisi de ya bu olursa zaten böyle bir takoz olursa bu iş biraz daha bir birkaç gün daha uzayabilir ki takozun da o zamanki dönüş beklentisi bambaşka olabilir. Onu o zaman konuşuruz. İkincisi de saatlik grafikte sanki buralarda bir obo ihtimali olabilir. Saatlik grafikte şöyle bir çizecek olursak ya umarız çalışmaz. Ben ama sadece şimdiden söyleme taraftarıyım. Burada bir obo henüz teyidini almadı. Henüz oldu bitti demeye gerek yok ama böyle bir ihtimal var. Bakalım neler olacak. Ha, o nedenle zaten bir haftalık mega altcoin sepeti yaptık ve kazandık ama daha hani hatırlarsanız yayın bitmeden kazanmıştık ama karları da yavaştan cebe de atmak lazım. Ha yani buradan bir onay gelir.
Zaten beklentimiz olan yükseliş buradan gelir, onayı alırız şu bölgelerde. O zaman bambaşka pozisyonlara gireriz. Yani buradan karları aldık diye bu yükselişten kazanmayacağız anlamına gelmiyor. Sadece riskleri dağıtacağız diye düşünebilirsiniz. Evet, Bitcoin'in teknik analizine de şöyle bir baktığımız zaman altmış bir bin sekiz yüz dolar. Bakın bu rakamı unutmayın. Bunun üzerinde tutunursak evet yeni bir hikaye başlayabilir ve bizi çanağın hedefi olan yetmiş dört bin dolara kadar bam güm taşıyabilir. Ama şimdilik o havaya girmedik. Yani o yola girmedik. Hala bir bekleme, hala bir hazırlık aşamasındayız. Fakat bakın kripto para marketi, tüm altcoin'ler, Bitcoin hepsinde dikkat ediyorsanız sular ısınıyor dostlar. Burada da bir simetrik üçgen var hatta şurada. O kadar ısınıyor ki abi her şeyde yolun sonuna geliyoruz. Burada da Bitcoin'de yirmi yedi Mart'ı işaret ediyor ve Bitcoin'de yirmi yedi Mart'a kadar sert hareket teknik analize göre gelebilir ki bir Nisan döneminde de hatırlarsanız C M E'den kaynaklı olarak bir beklentimiz var. Orada da zaten C M E'nin son kontrat tarihi elli üç bin dolar Fibonacci desteğimiz var ve elli bin dolarda da psikolojik desteğimiz var dostlar. Bunlar kırılmadıkça, bunlar aşılmadıkça çok büyük bir düşüş beklentim en azından şu an yok. Bunu çok net söyleyeyim. Bakalım gerçekten gerçekten dananın kuyruğu da kopacak. Peki Bitcoin yükselmeye mi yoksa düşmeye mi daha istekli olabilir? Evet, onu da göstereyim size. Dostlar bu simetrik üçgende sert hareketin yükselişle sonuçlanabilmesi için benim kritik seviyem elli altı bin dolardır. Bakın şu bölgedir. Bunun üstünde Bitcoin'in mutlaka mutlaka kalması gerekiyor devam etmesi için. Yani yükselişin, sert hareketin yükseliş yönünde gelmesi için. Ama hani bu iş uzarsa ve sert hareket için Bitcoin ta böyle gelir gelir en uçları yirmi yedi Mart'ları beklerse, bu bölgelere gelirse e, o zaman da ne olur? elli sekiz bin dolara kadar bir dip seviyemiz olur. Onun üzerinde kalması gerekir. Şimdilik ama elli altı bin doların üzerine kalmamız bizim için sert yükseliş umutlarını canlı tutacaktır diye ben düşünüyorum. Ve başta söylediğim diğer mevzuya geçiyoruz. Ekrana lütfen çok dikkatli bakın dostlar. Bakın şimdi bu adamlar aslında sert uyanışını ilk olarak Bitcoin elli bin dolardayken yaptılar ve sonra Bitcoin'i görüyorsunuz ne yaptılar? kırk beş bin dolara kadar çektiler. Şu turuncu olan onların uyanışı, siyah olan da Bitcoin'in fiyatı zaten. Ve yani şimdi o tarafta aslında bir kümelenme var. Yani birileri on yıldır unutulmuş, tabiri caizse küf tutmuş Bitcoin hesaplarını tekrar hareketlendirmeye başladılar. on yıl önce, yani bu hesaplar büyük hacimli hesaplar olduğu zaten tahmin ediliyor. Çünkü on yıl önce Bitcoin sadece bir dolardı. Evet, bugün altmış iki bin dolara kadar çıkan bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu hesaplarda binlerce Bitcoin vardır ve kırılımı da zaten burada görüyorsunuz. Son zamanlarda bu şekilde hareket eden hesaplar tam iki milyonu geçti. Kesinlikle bu olaydan kaynaklı tabii ki de bizim heyecan yapmamamız gerekiyor ama bir yandan da bu hesapları takip edeceğiz abi. Bu hesaplar harekete geçiyorlar. İlla bunlar hani böyle bir şey değil, bir kurumsaldır bilmem nedir anlamına gelmiyor. Bu hesapları takip edeceğiz. Ondan sonra da hani ne olur, belki uzun vadeli Bitcoin'in devamını, akışını etkilemez ama orta ve kısa vadeli bizi çok böyle bir bayağı bir planları değiştirebilir.
Ama şimdilik sadece önden bilin. Yani bu olaylar daha da büyük etki yaratmaya başlarsa zaten onları burada analiz edeceğiz. Herkesten önce Kripto Sözlük'te öğreneceksiniz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi piyasa gerçekten birçok açıdan son on güne kenetlenmiş durumda. Dolayısıyla tabii yani biri işte yirmi yedi Mart, biri işte yirmi dört Mart ama ben biliyorsunuz son on gün diye şöyle bir yuvarlamak istedim. Bizler uyanık olacağız. Karımızı alacağız. Yani kripto para piyasası yönünü daha da netleştirdiğinde eldivenlerimizi aynen bir boksör gibi takıp bir sonraki maça da hazır olacağız dostlar. Bunu biliyoruz abi. Bunu yapmayı biliyoruz. üç buçuk senedir buradayız ve bunu artık çok iyi biliyoruz. Şimdi ha bu arada bu arada birkaç hafta önce hatırlarsanız size bir Nimbus'tan bahsetmiştim. Şu o tarafta bir olay var. Onları paylaşacağım sizinle. Kendisi verdiği bilgiye göre zaten hisse senetleri, kitlesel fonlama, lending dediğimiz kiralama ve arbitraj gibi fonksiyonlarla kullanıcılara birçok model sunuyordu. Hatta hali hazırda bir elli bin tane falan kullanıcımız var diyorlardı dostlar. Şimdi orada şöyle bir şey var. Yani önceden aldıysanız bilin diye anlatıyorum bunları. Kendilerinin iki tane tokenları var. Bir tanesi N B U, diğeri de platform yönetim token'ı olan G N B U ya da G N B U da denebilir. Şimdi bu G N B U da Uniswap borsasında listelendi ve Uniswap'ta şimdi Ethereum G N B U paritesinde veya N B U G N B U paritesinde, yani biri işte utility token, işlem token'ı, G N B U olan da hani bir yönetim token'ı aslında. Tabii ki de ben bunu hani daha önceden aldıysanız size haber vermek için söylüyorum. Ben alın satın gibi bir şey zaten söylemiyorum ve bahsettiğim zamanlar zaten ön satıştan çok daha ucuz aldıysanız şimdi isterseniz gerçekten karı da almak lazım ama tamamen size kalmış. Platformun yeni özelliklerini isterseniz o kar kısmıyla da deneyebilirsiniz veya ana paranızı çekip platformun işte kendi işte arbitrajdır ya da birçok farklı özelliğini karınızla, sadece karınızla deneyebilirsiniz. G N B U yani G N B U tutanlar için de şimdi platformun geleceğine karar verebileceğini ifade ediyorlar. Örneğin yıllık getiri oranının daha da yükseltilebilmesi veya işlem ücretlerinin değiştirilmesi gibi taraflarda bu tokenları tutanlar karar verecek diye bilgi ekliyorlar. Bunları tabii G N B U token sahipleri yani neler yapar, neler öder, ortak bir kararda ne kadar birleşebilir? Bunları birazcık zaman gösterecek. Dediğim gibi bir anda böyle almadan, bir anda yüklü asla girmeden sadece önceden yaptıysanız, yani girdiyseniz karınıza deneyebilirsiniz demek istiyorum. Linkini muhtemelen açıklama kısmına eklerim. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi değil dostlar, bunu da söylemek istedim. Evet, bu tarz videoların devam etmesi için kanalıma abone olup zile dokunmayı unutmayın ve görüşürüz. Bam bam.